Leo'cum, <laughs> ne haber?
İyiyim, senden, sizden?
Benden de iyi. Şimdi benim bisikletimin arka tekeri muhtemelen öldü. Bir de bisikleti aldığımda da vitesi hep tek bir ayarda çalışıyordu.
Hmm, evet. Hmm, evet.
Şimdi sence ne yapabiliriz?
Onların ikisi de düzeltebiliriz bence.
Tamam, düzeltelim o zaman.
Ama biraz vaktiniz varsa.
Var var vaktimiz.
Tamam, o zaman başlayabiliriz. <clears throat>
Peki Leo, bir şey soracağım başlarken.
Tamam.
Sen ne zamandan beri bisiklet tamir ediyorsun? Nasıl öğrendin?
Ben bayağıdır artık böyle ne bileyim 14 sene falan olması lazım.
14 sene.
Yani ben aslında lisedeyken başlamıştım. Ve böyle öğrenciyken üniversitede falan devam ettim. Şimdi burada Berlin'de de devam ediyorum. Öyle oldu.
Lisede nerede öğrendin?
Hı?
Lisede nerede öğrendin?
Ben ilk dükkanımda öğrendim. Yani ben hiç böyle tecrübesiz bir şekilde girdim. Başladım ve devam ettim öyle. Yani benim geldiğim yer hiç böyle resmi Ausbildung gibi bir şey yok.
Nereden geliyorsun? <laughs>
Ben ABD'den geliyorum. Yani bizde daha çok iş başında öğreniyorsun. Yani ne gibi?
Çıraklık gibi mi? Çırak.
Çırak, bilmiyorum.
İşte kalfa, çırak, usta.
Biraz usta evet. Ama bizde şey yok yani buranın Ausbildung programı gibi bir şey yok. Hmm.
Peki sen ABD'den direkt Berlin'e mi geldin?
Hayır. Yok ben ilk Türkiye'ye gittim.
Ne yaptın Türkiye'de?
<laughs>
<laughs>
Aslında sadece Türkiye değil birkaç ülkeye gittim. Ben Ürdün'de 2,5 yıl kaldım.
Ürdün'de mi?
Hı hı.
Ürdün'de ne yaptın?
Ben orada aslında lisedeyken oradaydım. Ondan sonra üniversiteden sonra tekrar gittim. Ondan sonra yani geziyordum birkaç sene böyle. Afrika'da kalmıştım bayağı. Ondan sonra Türkiye'ye gittim ve orada daha şey <clears throat> birkaç sene kaldım.
Türkiye'de ne yaptın?
Yani ilk olarak ben gönüllü olarak şey gittim, çalışmaya gittim arada İstanbul'da. Ondan sonra Ankara'ya geçtim çünkü yüksek lisans başladım ODTÜ'de. Ondan sonra buraya geldim. Yani bizim yaptığımız yüksek lisansın bir parçası olarak buraya geldik.
İstanbul'da yaptığın bu gönüllü iş neydi?
Şeyde bir Suriye böyle kültür merkezindeydi.
Suriye Kültür
Evet ben böyle İngilizce öğretmenlik yapıyordum.
Aa, ama o zamanlar sadece iş için oradaydın. Ankara'ya da okul için gittin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki sana o soru geliyor. İstanbul mu, Ankara mı?
<laughs> Yani bu soru çok zor benim için. Yani daha önce İstanbul derdim. Çünkü İstanbul daha güzel bir şehir. Bence kimse yani Ankara gerçekten daha güzel olduğunu düşünmüyor. Ama Ankara'dayken ben bir yıl kaldım Ankara'da. Çok uzun değil ama bayağı aşık oldum aslında. Yani oranın hayatı, özellikle öğrenci hayatı gerçekten çok güzel. Yani çirkin bir şehir olsa da.
Ankara'da ne kadar kalmıştın?
Bir sene yaklaşık.
Peki başka hiç başka şehirlere gitme fırsatın oldu mu?
Evet, ben gezdim bayağı. Yani daha gezmediğim yerler var. Ama bayağı gezdim yani Anadolu'da.
Nerelere gittin Anadolu'da?
Yani düşünüyorum. Benim ilk böyle doğuya doğru yaptığım gezi şeydi. Böyle Gaziantep, Malatya tarafındaydı.
Yemek yeme yerleri.
Aynen, ben böyle bir arkadaşımın ailesinin yanına gittim Ramazan bayramı için. Ondan sonra bizim birkaç arkadaşımızla Kars'a gittik, Van'a gittik, Urfa'ya gittik, Diyarbakır'a gittik, Hatay.
Ben bile gitmedim o şehirlerin bazılarına.
Evet ve o çok güzeldi. Yani 3 hafta falan, 3-4 hafta. Öyle. Ve buraya geldiğimden beri ben böyle ara sıra Türkiye gezileri yapıyorum. Geçen sene tekrar Hatay'a gittim.
Depremden sonra gittin.
Ben depremden önce hem de depremden sonra gittim.
Peki bir şey soracağım. Böyle çok fazla şehir gezdin ya mesela. Senin gözlemlediğin böyle çok farklı şeyler var mı? Çünkü Türkiye'de hem Anadolu'yu gezmişsin hem de büyük şehirlerde kalmışsın. Böyle gözle görülür, özellikle senin dikkatini çeken bir şey oldu mu?
Ben Türkiye'yi inanılmaz ilginç buluyorum. Sanırım o yüzden bayağı kaldım, gezdim orada. Yani o kadar ilginç bulmadıysam şey yapmazdım. Yani o kadar gezmezdim.
Ama nesini enteresan buldun mesela? ABD'den mi farklı geldi sana? Tabii de hani. <laughs>
<laughs> Yani bir sürü böyle sınırda yer alıyor, bulunuyor. Böyle şeyimiz var, böyle küresel güney, küresel kuzey ülkeleri. Bir de şey var, böyle batı var kafamızda, doğu var kafamızda. Yani nerede doğu, nerede batı. Türkiye böyle her şeyin ortasında bulunuyor. Bence o benim böyle sevdiğim şey, yani merak ettiğim şey. Öyle.
Bana şey gibi de geliyor böyle. Türkiye'de mesela alfabe hala Latin alfabesi olduğu için ve böyle Avrupa'ya da yakın ama işte Avrupa'da olmayan o kültür de var. Acaba bu yüzden daha çok dikkat çekiyor olabilir mi Türkiye? Bir de böyle bir yabancıları seviyoruz ya, özellikle Türkçe konuşan yabancıları.
O bir faktör kesinlikle. Yani Türkiye'dekiler, Türkçe konuşan yabancılar çok seviyor. Alfabe konusunda yani o da bir faktör olabilir. Yani bize çok Latin alfabesi olduğu için çok egzotik, yani Arapça kadar egzotik gelmiyor. Daha çok böyle bizim öğrenebildiğimiz bir şey gibi geliyor sanırım.
Peki hani hala sık sık gidip geliyorsun ya Türkiye'ye. Hiç böyle Berlin'deki hayatında Türkiye'den izler var mı?
Çok var.
<laughs> Mesela.
<laughs> Hep Türk yemeği pişiriyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Türk yemeği.
Sen kendin mi pişiriyorsun?
Ben bazen kendim pişiriyorum, evet.
Neler pişiriyorsun?
Böyle basit şeyler, nohut, kuru fasulye, ezogelin, ha rakı meze tabii ki. Yani ben daha böyle dolma şeyle başlayamadım. O kadar şey değilim. Yüksek bir seviyede değilim ama daha da öğrenmek istiyorum. Bizim arkadaş çevremiz zaten böyle büyük bir kısmı Türk. Herkes değil, yani benim Alman arkadaşlarım da var ama evet, bir sürü Türk <laughs> arkadaşım var bu şehirde.
Peki bir şey soracağım. Berlin'de bu kadar Türk arkadaşı Türkiye'den o bahsettiğin programdan dolayı mı buldun? Üniversitedeki programdan dolayı, yoksa burada mı Türk arkadaşlar edindin?
Aslında okuldan dolayı oldu. Evet.
Peki şimdi sana bir şey soracağım. Aslında merak ediyorum. Hani Berlin'de özellikle bu Koçi taraflarına, buralara Küçük İstanbul diyorlar ya. Sen İstanbul'da yaşadın, Ankara'da yaşadın, Türkiye'de bir sürü yeri gezdin. Sence burası o bahsedilen Türkiye'yi ne kadar yansıtıyor?
Ben bu şey hiç doğru bulmuyorum. Yani herkes öyle diyor tabii ki. Kreuzberg, Küçük İstanbul falan. Yani burası Türkiye gibi bana hiç hiç gelmiyor. Hiçbir zaman gelmedi.
Neden mesela?
Yani burası Almanya. Yani tabii ki böyle Türk marketine gidebilirsin, Türk restoranına gidebilirsin. Bir sürü insan Türk kökenli ama Yani aynı atmosferi yok. Farklı bir yer. Daha sakin. Yani burası Almanya. Yani ben onu hiçbir zaman doğru bulmadım.
Türkiye'de herkes çok gergin geliyor bana. Sana da öyle geliyor mu?
Gergin mi?
Hı hı.
Bence Almanlar daha gergin geliyor.
Sanki Almanlardaki biraz daha soğukluk mu desem? Soğukluk demek de çok istemiyorum ama mesafeli diyeyim bari.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
Ben şey fark ediyorum burada, çok garip. Mesela Türkiye'de herhangi bir işte lokantaya vesaire gitsem, işte yemek yemek için herhangi bir yere. Oranın sahibi geliyor, işte afiyet olsun vesaire diyor. Yine bir konuşuluyor ama burada herhangi bir yerde yemek yemeye gitsem memleketim, politik görüşüm, işte ne zaman geldiğim, ne yaptığım, işte ev buldum mu, evimin kirası, sürekli böyle özel özel sorular <laughs> soruluyor. Yani hiçbir sınır tanımadan. Sana da oluyor mu hiç öyle şeyler? Sen Türkçe konuşunca burada şaşırıyorlar mı?
Şeyden mi bahsediyorsun, böyle Türk mekanlarından mı bahsediyorsun?
Evet evet. Almanlar niye sorsun? <laughs>
Yani bana öyle olmuyor çünkü ben genelde öyle mekanlara gittiğimde ben Almanca konuşuyorum.
Hmm.
Böyle dikkat çekmeyeyim diye. Yoksa ben ilk geldiğimde Almancam yoktu ve bazen Türkçe konuşuyordum o mekanlarda. Ama o kadar dikkat çekiyordum ki şey bıraktım bir noktada yani. Ve Almancam da gelişti. Artık öyle yapmıyorum. O yüzden öyle <laughs> sorular çıkmıyor.
Şimdi sen Berlin'de işte tamam Türk arkadaşlarım var. İşte ABD'den geliyorsun, zaten ana dilin İngilizce. Almanya'da yaşıyorsun, Almanca da konuşuyorsun. Böyle gün içerisinde mesela hangi dilleri ne oranda konuşuyorsun?
Evde İngilizce konuşuyorum. Çünkü benim ev arkadaşım Amerikalı. Biz İngilizce konuşuyoruz. Burada iş yerimde Almanca konuşuyorum ve daha böyle evin dışında böyle sosyal ortamlarda daha çok Türkçe konuşuyorum.
Buradaki gelen müşterilerin de hiç böyle Türkçe konuşuyorlar mı sen?
Bazen oluyor ama çok değil. Ve buraya gelip Türkçe konuşabilenler genelde onların Almancası gayet iyi. O yüzden eğer konuşuyorsak biz Almanca konuşuyoruz direkt.
Ha, burada doğup büyüyen, Türkiye'den gelmiş olanlar gibi.
Evet. Ama geçen şey oldu. Ben bir bisiklet satıyordum ve biz Almanca konuşuyorduk. Bu bir aile, ve onların kızı bir bisiklet istedi. Neyse biz dışarıda konuşuyorduk Almanca'da. Ondan sonra onların kendi böyle aralarında Türkçe konuşmaya başladılar. Böyle Mart'ın sonundaydı galiba. Ve Ekrem İmamoğlu konusunda neler düşünüyorsunuz <laughs> sordum. Ve yani küçük muhabbetimiz oldu, tatlıydı.
Hocam sen de soruyormuşsun insanların politik görüşü. <laughs> Bu Almanya'da.
Yok, bu hep olmuyor öyle. Ben Ama onlar bayağı şey böyle konuşmaya istediler o konuda. Yani onlar için garip bir şey değildi. Ve onlar şey dedi, yani bu büyük bir haksızlıktı bize göre olmuş olanlar.
Peki bir şey daha soracağım. Birazcık off topic ama. Hala Türkiye'ye gidiyorsun, geliyorsun ya mesela. Burada arkadaşların da Türk bahsettin. Türkiye'yle böyle başka bir bağlantın var mı hala? Hani gittiğin zaman ne bileyim herhangi bir şekilde orayı ilgilendiren, orada olmanı gerektiren. Sen sanki doktoruna da mı Türkiye ile alakalı yazıyordun? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yo, ben öyle yapmaya çalışıyordum ama daha olmadı. Ben kabul gelmedi. Ama öyle bir planım var daha böyle uzun süreli.
Neydi konu?
Şey önermiştim, Hatay'ın depremden sonra demografik yapısının değişikliklerini, öyle bir şey önermiştim.
Var mı böyle kafanda bir tez?
Demografik olarak eskisi gibi özgün olmayacak diye düşünüyorum.
O heterojenlik kaybolacak.
Aynen.
Bu arada ne yapıyorsun bisikletimi?
Ha, ben anlatmadım. Anlatayım mı? <laughs>
<laughs> İsterim aslında. Baktım bir şeyler yapıyorsun.
Yani birkaç şey bozuldu. Onları değiştiriyorum. Lastik, iç lastik değiştirdim. Şimdi vites tamir ediyorum.
Ha tamam. Teşekkür.
Yapayım mı?